Şimdi arkadaşlar patenli e, ve papatya kızın e, saç modelini tarifte anlatmıştım. Aynı ikisi de papatyayı da patenliyi de aynı tarifle örüyoruz. E, yeni bir bebek e, yaptım. O bebekte de aynen e, aynı tarifteki gibi örüyoruz arkadaşlar. Hiç hiçbir farklılığı yok. Saç uzunluğunu nasıl seviyorsanız o uzunlukta yapabilirsiniz. Benim genelde saç uzunluklarım ya elli zincir üzerine C C'dir ya altmış ya yetmiş. Çok nadir seksen yaparım. E, patenlide de altmış zincirdi. E, papatyalı da yetmiş zincir üzerine sık iğneydi. Bu da e, altmıştı zannedersem. Bakın şöyle göstereyim. Çok uzun bir saç değil. Yani bir tığ biraz geçiyor. Bir karış kadar. Yani ya altmıştır e, ya da yetmiştir ama altmış diye tahmin ediyorum. Şimdi burada şöyle bir farklılık var arkadaşlar. Ben normal aynı size e, videoda attığım gibi e, saçı ördüm ve diktim. Diktikten sonra aynen o diktiğim iple, yani şöyle bağladım, hatta göstereyim. Şu ip, yani Alize Cotton Gold bu. Alize Cotton Gold'un kendisiyle katına falan ayırmıyorum. Normal kendi ipiyle, iğne iplikle bunu diktikten sonra şunu bu şekilde bağladığım için alnı açık kalmasın diye şöyle bir iğne iplikle işledim. Bazı arkadaşlarımız bunu merak etmişlerdi. Onu bir kısaca anlatmaya çalışayım. Hiçbir zorluğu yok. Hatta şöyle kanefiçe işler gibi, etamin işler gibi e, düşünün. Mesela şuradan şuraya gelişi güzel yaptım. Yani bunun bir e, göz kararı diyeyim. Yani bir şeyi yok. Tarifi mi? Yani nasıl anlatayım? Şöyle bakarak işleyebilirsiniz. Yani şu görüntünün ekran görüntüsünü alıp e, bakarak işleyebilirsiniz. İki tane kahkülü şu tarafa doğru işledim. Nasıl yapıyorum? Mesela buradan iğnemi çıkarttım, battım, tekrar çıkarttım, battım. Bunu iki üç kere yapıyorum. Batarken buradan batıyorum arkadaşlar. Buradan batıp buradan çıkıyorum. Batıyorum, yani şöyle battım iğnemle, buradan çıktım. Bunu birkaç kere yapıyorum. Sonra tekrar şuradan çıkıp buraya battım. Şöyle verev olacak şekilde. Yine bir küçüğünü şuraya yaptım. Şuraya, şuradan şöyle hafif çapraz yaptım. Sonra dediğim gibi şöyle yana doğru. E, genelde batma işlemi dediğim gibi bu, şu ön kısımdan batıp arkadan çıkarak yapıyorum. Batıyorum, çıkıyorum, batıyorum, çıkıyorum. Sonra tekrar buradan çıkıp buradan batıp çıkıyorum. Yani buradan hep batma işlemini buradan yapıyorum. Ee, sonra tekrar şurayı şu şekilde yapıyorum. Yani batıyorum, şuradan çıktım. Battım, şuradan çıktım. Buradan battım, yine aynı noktadan şuradan bir yandan battım, bir yandan çıktım. Şu şekilde açıklıklar olursa onlar kapanacak şekilde batıp çıkıyorum.
Böyle, bu kadar. Yani hiçbir zorluğu yok. Sadece e, iğnenin yönü e, dediğim gibi şuradan, yani ön taraflardan iğneyi batırıyorum, arka taraflardan çıkıyorum. O şekilde yapıyorum. Böylelikle önden çıkmıyorum ki hani elyaf da onunla birlikte çıkmasın diye. Şuralardan batıp arkadan çıkıyorum. Böyle bir görüntü oluyor. Bunu niye yaptım? Öyle arada değişiklik seviyorum. Bir de e, böyle bağladığım için e, alın açık kalmasın diye yapmıştım. Öyle bir model oldu. Bunu da bazı arkadaşlarımız merak etmişlerdi. Şimdi ben bunu da yükleyeyim ve link olarak atayım. Çünkü daha sonra mutlaka isteniyor bunlar. Sizler kaybediyorsunuz e, videoları haklı olarak. Ben de bazen siliyorum. Telefonumda saklama imkanım olmuyor ama YouTube'da her zaman link olarak kayıtlı kalacak. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bir zorluğu yok. Daha uzun da yapabilirsiniz. Yani daha böyle şuralara kadar da inebilirsiniz. Yani ben bu şekilde sadece alnı kapatmak için böyle bir işlem yaptım.